Ben çöller fırtınası, ben anaların yası, ben tarihlerin yoluyum. Vurulmuş saldırmışım, düşeni kaldırmışım, gariplerin sağ koluyum. Türkü söyler dillerim, nasırlıdır ellerim. Ben söğütlerin dalıyım. Ben gönüller bekçisi, dertlerin emekçisi. Ben Anadolu doluyum. Yüreğim çatalcadır, bakışım kartalcadır. Ufuklara sevdalıyım. Türkü söyler dillerim, nasırlıdır ellerim. Ben söğütlerin dalıyım. Ben gönüller bekçisi, dertlerin emekçisi. Ben Anadolu doluyum.